Yağmur ne güzel yağıyor. Su birikintileri yerde. Çok hoş. Aa, buradaki ortancalara da bakayım. Yağmur çok hoş. Yağıyor. Yağmurda da çok severim yürümeyi. Bu limon ağaçları. Çiçeklerin güzelliği ne? Yağmurun sesine bak. Ama güzel. Aa, burası da şey bavullar falan. Eskiden burası Rewe'ydi. Aa, iplikler var. Şu ipliklere biraz bakayım ben. Ay dantel iplikleri de var. Bakın renk renk. Ne kadar güzel. Geliyor. Bak bu 997 100. Ay şu çiçeğin güzelliğine kız, ben ne yapayım? Güzel şeyler. Ay burada ama bayağı malzemeler satılıyor. Ha, burası eskiden Rewe'ydi Leyla. Sen küçükken. Aa kız ne güzel masa örtüsüyle bu. Ama hele şu kareliği kaldırsana az. Aa dantelli. Ay çok hoş. Kız onu da aldık, ben daha <laughs> söylemedim. Bunu da gördüm ya. Keşke buradan mı alsaydım? Şunun güzelliği ne? Vallahi dantel gibi masa örtüsü. Ay ne kadar hoş Hülya. Nasıl yağmur yağıyor? Kürek, yağ kürek. Kaç euro?
3.
Bak. 2,99. Renk renk kürekler. Ay bunları unda da kullanabilirsin. İlla dışarıda değil ki. Böyle. Evet, evde bence çok güzel olur. Alalım bir tane.
Alalım.
<laughs> Ya bir tane alalım. Şunu alayım he. Mesela un koyarken.
Ja.
İlla bahçede değil ki. Unda mesela şeker tozu hani şeyin içine. Ay valla bir de porselen bu. Ya büyük zaten kablarım. Al sen bir tane bana. Hangi rengini alayım yalnız? Sarılayım bunu. Bu çok hoşuma gitti böyle çiçekli. Şunu alayım. Yok, o pijama gibi, bunu beğendim. Ben çok bunu beğendim. Bunu alacağım. Vallahi çok hoşuma gittiler. Hatta iki tane alsaydım. Leyla. Dekor. Ama bayağı güzel fiyatlar düşmüş. Şu mum da güzel. Mumluk. Hoş. 4 euroya veriyor. Ay şu da güzel. Bir de dur şu <laughs> tut elinde. Bu da 4 euro. Ay şu kaplar çok güzel. Bunlar hep Türkiye'nin mi bura? Yoksa yok. Şu cam kaplar da çok güzel. Kase. Ay 2.99 yine. Çok güzel renkli. Şu taslar güzel. Sütlaça. Ay 79 cent. Ya 79 cent. Alsak mı? Sütlaça. Şu da güzel bak. Aa, ay bu da çok hoş. Böyle mutfakta dekor için bunu çok kullanıyorlar. Şunu gördün mü hiç? Ben çok gördüm. Ay keşke daha evvel gelseydik buraya. Diyorum ya ben sana, burası eskiden Rewe'ydi. Tabii 20 yıl evvel. Şu tava da güzel. Ay şu tenceresine bak yine, mavili ne güzel. Bu şey makarna herhalde süzmek için bak. Süzgeç yeri de var şunun. Çok hoş. Ay ne kadar güzel. Ay vallahi bu dükkanı ben daha yeni görüyorum. Ay benim eski oturduğum yerde. Şu da şey mi kız? Ay bu ne böyle? Hani dekor, su mu akacak yoksa içinden? Bu mağazayı ilk defa görüyorum ve çok bayıldım. Değil mi? Ne güzel tasları. Yumurtalıkları 1.49. Kaseleri. Ne kadar mesela? 5.99. Normal. Aslında pahalı vermiyor. Şunlar ne bunlar? Sigaralık. Hı. Ay çok güzel. Ben severim böyle renkli renkli. Şey Leyla, kahvaltı sofrasında çok güzel olur. Gelsene az. Aa, çok güzel. 2.49 yemek tabağı. Leyla 2.49. Ay, ne kadar.
Şu da çok güzel. Bu da 1,79 pasta tabakları, kahvaltılık. Bu çok güzel olur. Ne kadar güzel. Şu yemek tabağı ya ne kadar da uygun. Porseleni çok güzel. 2,49 ve kaliteli. Marka da var altında. Çok hoşuma gitti. Bir tane şöyle yemek tabağı mı alsam? Aa bak bu da güzel. Hülya sen termosları gördün mü? Hülya gelsen termoslarına bakayım içine. Şöyle içi demirden. Şey, elektronik eşyalar da var. Tost makineleri. Yumurta. Benim vardı eskiden. İlk yani geldiğim zaman Almanya'ya babam da vardı, böyle yumurta kaynatıyorduk. Şöyle deliyorsun hemen, bir şey var, suyunu koyuyorsun küçücük. Ama bana şimdi daha basit geliyor böyle tencereye koyup kaynatmak. Vallahi güzel. Burada her şey varmış. Bak şu da güzel. Bu da cam. Eskinin bir şeyleri. Senlerde nasıl satıyorlar? Uzun kaşıklar. Şöyle şuralar benim eski oturduğum yerler. Ay, burada işte markete gelince şöyle dedim biraz da çekeyim buraları. Ay şeyin güzelliği ne? Pespembe. Eski oturduğum yerler. Can. Domino's pizza da aldık şöyle gelmişken. İndirim varmış bir de. Değil mi? Yüzde kaç indirim vardı ikinci pizzaya? %50 pizzaya. %50 pizzaya <laughs> ikisi güzel olurdu pizzaya. %50 indirim işte ama çok güzel. Buhar yaptı hemen. Sıcacık ama bir de güzel kokuyor ki. <laughs> Leyla pizzayı açtım. Yiyeceğim herhalde arabada. Ay çok güzel kokuyor ve çok renkli yapmış. Ay harika. İkisi de mi aynı tunfişli?
Diğeri mantarlı.
Ha, çok güzel. Ha, ay çok güzel. Gerçekten çok harika pizza yapmış. Kokusundan belli. Vallahi dayanamadım. Arabada hemen bir dilim şöyle bu neyliydi? Bir daha söyle. Bu.
Mantar, pesto ve jalapeno.
Ay çok güzel. İnan harika. Bir dilim yiyeceğim hemen.
Nasıl?
Harika bir lezzet. Patates de güzel, pizzalar da güzel.
Bir de sos aldım o arkada.
Olduğunuz için toplantılara gelir misiniz? İstiyoruz.
Öğleden sonra Bayan Andrews'un evinde buluşuyoruz. Gelir misiniz?
Sütünü benimkinin yanına koyayım. Böylece soğuk kalır.
Biraz önce yanlış bir şey yapmış olmalıyım ama ne olduğunu bilmiyorum.
Sana öğle yemeğiyle ilgili bilmen gerekenleri anlatayım. Grubumuzdaki kızlar
Bu çok sık rastlanan bir durumdur. Ama ona gerçekten adalet edebileceğini bilirdim. Ve yapar mıydı? Sanırım mecbur kalırdı. Tanrım. Her şeyi duyabiliyordum. Her şeyi.
Yoksa bize de bulaştıracak.
En çok akıllı ve meraklı bir kız. Bundan hiç şüphe yok. Okumayı seviyor, öğrenmeye büyük bir açlığı var.
Kadın mesleklerinden birini yapması
Eğlenceliye benziyor ama artık okula gitsek iyi olur. Geç kalmak istemeyiz. Önemli değil. Başka bir şeye ihtiyacın var mı? Öldürülmesi gereken bir ejderha gibi örneğin.
Hayır, teşekkür ederim.
Kim?
Bahane değil. Size susun demedim mi? Dersinize geri dönün. 30 eksi 6 bölü 3 eşittir.
Bulabildiğin tüm kovaları al.
Ay çok tatlı oldu. Ay çok tatlı tülün oldu Hülya. Vallahi perdeler falan yakıştı. Çok beğendim. Ay iki kanat yakıştı. Şöyle uzaktan alayım. Çok tatlı oldu Hülya. Sen karanlık istiyordun zaten, çok güneş alıyor. Öyle. Ay çok tatlı oldular ya. Çok beğendim Hülya perdelerini. Tülleri şey yapmadım ama perdeleri yıkamıştım. Ay çok tatlı oldular. Şöyle. Ya çok güzel, çok yakıştı. Ha? Vallahi koltukla da uydular yani. Şöyle. Bak koltuğun da rengine uyuyor. Vallahi çok şahane. Koltuğunla falan çok harika oldu Hülya. Çok güzel oldu gerçekten. Güle güle günlerde kullan, iyi günlerde kullan. Ay bir tanem çok hoş oldu. Çok beğendim vallahi. Patates fırına verdik ve salata yanına. Ay Hülya'm ellerinize sağlık Leyla'm. Çok teşekkür ederim. Papatyalarım salatanız çok hoş gözüküyor. Patatesleri de fırına verdik. Ay çok güzel. Hollanda sos değil mi o üstündeki? Doğru söyledim mi? <laughs> Ya okey.
Evet,
Çok sağ olun papatyalarım. Böyle tabak hazırlıyoruz. Çok teşekkür ederim bir tanelerim. Turşu koydun mu Leyla? Turşu da isterim yanına. Sanki böyle güzel olur şu turşu da. Ay salatanın ne kadar güzel kokusu geliyor. Ama çatal isterim bir tane. Gideyim şöyle göstereyim de. Çok güzel. Patatesler de böyle çok hoş oluyor fırına vermek. Ay harika salatanız. Ama bu marullar daha güzel oluyor yazın.
Hı hı.
Öbürleri zaten kötü oluyor. Hiç güzel değil, sağlıklı. Çok hoş. Elinize sağlık. Ay gerçekten çok güzel tatlı. Perdelerim güzel oldu. Hava biraz karanlık. Ama çok tatlı bu tüller. Bunları ta kışın almıştım. Böyle çok güzel yani. Kışın almıştım ama şimdi ancak dikip de takabildim.
Çok güzel oldu. Böyle şu masama şu örtüyü almıştım. Onu sereceğim. Cam masa bu. Böyle sildim bunu güzel. Tabii eskimiş, kaç yıllık masa bu. 10 seneyi geçik. Şimdi onu sereceğim. Bakacağım nasıl oluyor. Şöyle almıştım bunu. Ama o gün gördüğüm bir tane, ay o daha güzeldi. Böyle dantelliydi. Belki ileride ondan da alırım. Bitmezse tabii. Kalırsa o dantelliden de alacağım. Şöyle 1 metre kestirmiştim ben buna. Bakayım olacak mı güzel. Ay, çok hoş. Benim bir yatak örtüsü var. Ona çok benziyor. Böyle renk ve çiçek şeyi. Evet, 1 metre aldım ya. Çok hoş oldu. Ay bu da güzelmiş ya. Bilmiyorum, bazen başka görüyorum, diyorum ki o çok güzel. Biraz mutfağın lambasını sildim ama eskimiş olduğu için. Bir de ilaç bitti, o kullandığım deterjan. O çok güzel siliyordu. Yarı kaldı lamba. Neyse onu alayım da. Ama çok hoş bu da ya. Mutfak dar olduğu için insan hep sorun yaşıyor gerçekten dar olunca. Küçük bir mutfak. Bu tarafı tezgah yaptırsaydım o zaman nerede oturacaktım? Biz mutfakta oturmayı seviyoruz. Bilmiyorum, olmuyor yani. İlla mutfakta oturmak istiyorsun. Biraz böyle hani acaba yaşlı işim kaldı. Ama yok, çok güzel ya. Çok sevdim, bilmiyorum. Şu panoyu da buraya astım resmi. Ama daha çıkartmadım. <laughs> Fiyat etikette duruyor. Poşetini açmadım. Biraz belki açarım. <laughs> Tüllerim ama çok güzel oldu. Ne yapayım, yer olmayınca ne oluyor? Böyle kalıyorsun. Buraya iki sandalyeden başka bir şey sığmaz. Şu sandalyeyi niye saklıyorum? Pencereyi açarken öyle dayıyorum onu oraya da güzel oluyor. Şimdi bu tepsilerimi koyayım yerine. Buraları sileceğim. Vallahi böyle. Evet, şöyle kahve sepetini falan koydum. Şimdi şu ekmek sepetime yer yok gerçekten. Dolap alsam nereye alıp koyacağım? Yani şu köşe kalmış. Buraya da ben bir dolap daha alırsam bilmiyorum ya. Sandalyeyi nasıl sığdıracağım? Ya işte o var. Olmuyor. Olmuyor. Gerçekten olmuyor. Örtü ki böyle kumaş gibi duruyor ama kumaş değil. Ay çok güzel gerçekten. Böyle kumaş gibi gözüküyor. Hani sanki kumaş bir örtü. Daha sepetin etiketini yeni koparttım şimdi. <laughs> Ya, bir şeyleri koyuyorum yerine <laughs> etiketler duruyor. Şimdi şöyle.
Örtümü işte zarar verir diye korkuyorum. Çerçeve tahta ya. Şöyle yavaşça böyle. Öbürünü almamıştım, bunu almıştım. Çıkarttım, şimdi takayım. Öbürünü bilmiyorum. Aslında alacaktım onu da. Ama biraz pahalıydı. Hem onu hem bunu alamazsın. Şöyle düz dursun. Tek çivinin üstüne koydum ya. Yan yaptım. Biraz yan kaldı ama ne yapayım. Bu, o kadar bu evin duvarları yani taş gibi, yani sert ki gerçekten çivi girmiyor. Ya beton çivisi olacak, zorlayacaksın bir de. Ya da matkapla, iki şık. Matkapla olunca oluyor. Yoksa olmuyor. Poşeti açmasam daha iyiydi ama inşallah yağ falan olmaz. Mutfak ya, gerçi pencereyi çok açıp havalandırıyorum. Ama inşallah yağ falan olmaz. Böyle. Manzara güzel. Şöyle küpelerim bayağı da açmışlar. Ya hatta eziliyorlar bile. Maşallah. Yeni çiçeklerimiz. Böyle kalabalık. Şöyle lotos yaptılar. Ben bunu bilmiyorum. Yani güzel evet ama mesela bir çatal alayım. İkinci de asla alamıyorum. Ya da üçüncü lokmamda yani yiyemiyorum, bilmiyorum. Bana şu lotos çok böyle çok şekerli geliyor ya. Aşırı şekerli geliyor bana. Ve ben beğenemiyorum tadını. Ama çocuklar seviyor bunu. O yüzden kendilerine yapmışlar. Şöyle. Neyse şöyle alayım. Bunu da bisküvi de şöyle dışına koyalım. Doldurayım. Dolaba. Bir de bisküvili pasta yapmışlardı. Bir de muzlu bu. Hem bisküvili hem muzlu. Şöyle alayım. Hemen. Şöyle de bisküvili pasta da çok güzel oluyor. Hem hafif hem şöyle kahvenin yanına güzel gidiyor. Hani kilo da aldırmaz bunlar. Ya şu lotos belki aldırabilir ama bisküvili pasta aldırmaz. Bu bisküvili pastada muz da var içinde. Ama çok güzel oldu. Kızlar yaptı bunu. Ellerine sağlık bebeklerimin.